Merhaba arkadaşlar. Şu halka arz hisselerimizin performansı gerçekten şöyle BIST 100 endeksine baktığımızda, borsa hisselerimize baktığımızda göz dolduruyor desek yeridir. Yani nereden baksanız bazı günler halka arz hisseleri olmasa yeşil rakamlar göremeyeceğiz arkadaşlar. Yeni halka arzlarımız da gelmeye devam ediyor. Pasifik Donanım ve Yazılım Bilgi Teknolojileri AŞ SPK'ya taslak izahnamelerini sunmuş. 27 milyon lot, sabit fiyat, bireysel eşit dağıtım yapılacakmış. Halk Yatırım liderlik edecekmiş, konsorsiyum lideri. T1, T2 bakiye kullanılamaz. Bunlar taslak izahname bilgileri. Halka arzın 2024'ün ilk yarısında, önümüzdeki yılın ilk yarısında belki de seçimlerden önce SPK tarafından onaylanır arkadaşlar. %20 halka açık olacakmış. Şurada halkaarz.com sitesinde de detaylı bilgiler var arkadaşlar. 27 milyon lot, Halk Yatırım konsorsiyum lideri, Yıldız Pazar'da işlem görecek. Pasifik Donanım ve Yazılım Bilgi Teknolojileri AŞ. Bakın 14 milyon lot sermaye arttırımı. 4 milyon, 4 milyon, 4 milyon, toplam 12 milyon lot, 13 milyon lot. Fatih Erdoğan, Abdülkerim Fırat, Mehmet Erdoğan ortak satış yapacaklarmış. Niye bu kadar çok satış var? Gelen paranın kullanım yerleri. %45'i yatırım harcamaları güzel. %35'i Ar-Ge yeni ürün yatırımları güzel. %20'si işletme sermayesi güzel. Herhangi bir borç görünmüyor. Gayet iyi arkadaşlar. Hasılata bakalım. 2021'de 258 milyonmuş. 2022'de 403 milyona çıkmış. 2023'ün 9 aylığında 481 milyona çıkmış. Güzel, güzel. Brüt karı 62 milyondan 65 milyona, oradan da 117 milyona çıkmış. Bakın karı 2020 ile 22'de pek değişmemiş. 2023'ün 9 aylığında güzel değişmiş. Satmama taahhüdü varmış. Bakın 6 ay ihraçlar satmayacakmış. 180 günde ortaklar satmayacakmış. 180 gün az değil mi ya? %20 halka açıklık oranı olacakmış arkadaşlar. Güzel yani biz her zaman ne diyoruz? Halka arz olsun. Borsamıza yeni şirketler gelsin. Yeni şirketler ülkemize sermaye katkısı olsun. Sermaye piyasaları gelişsin. Küçük yatırımcılar gidip de yastık altında dolar altın biriktirmesin. Sermaye piyasalarına yatırım yapsınlar. Onların yaptığı yatırım şirketlerin istihdamı arttırmasına neden olsun. İhracatı arttırmasına neden olsun. Değil mi? En azından onların yaptığı kardan küçük yatırımcı da faydalansın. Beklentimiz bu yönde. Biz buradayız arkadaşlar. Halka arz hisselerini takip etmeye devam edeceğiz. Görüşeceğiz tekrar.